Ama burada tabii bir durum var. O durumu da size izah etmeye çalışacağım. İdgamın şartları diye şöyle ben bunları sıralayayım. Maviyle yazalım. Bir kere aynı cinsten olacak. 2 ve 3 numaralı aynel fiil ve lamel fiil aynı olacak. İkisi birbirinin aynısı olacak. Tamam. Sonra bir de birincisi sakin, yani ilk gelen, dolayısıyla ne diyoruz? Aynel fiil dediğimiz ikinci durumda olan 2 numaralı fiilimiz, yani harfimiz o sakin olacak. Sakin olacak. O zaman vacip oluyor. Yani zorunlu oluyor idgam etmek. Her ikisi harekeli olursa ne oluyor? O zaman da evet vacip oluyor. Şimdi bakın onu da yazalım şuraya. Bir de her ikisinin de harekeli olması. Yine vacip, zorunlu, idgam yapmak zorunlu oluyor. Peki caiz veya yasak olan durum var mı? Mümteni olan durum var. Onu da yazayım. O da şuradan notumuz olarak bulunsun. Bakın. Birincisi ve ikincisi sakin ise idgam caiz olur. Her ikisi de sakinse caiz. Yani yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Bunda cevaz veriliyor. Ama bazı durumlarda da bu yasak oluyor. Yani bunun şartları var. Yasak olma durumları var. Caiz olma durumları var.